İyi bak bu topraklara, dumanı tüten toroslara, Karadeniz'in hırçın dalgalarına, Anadolu'nun uçsuz bucaksız yaylalarına iyi bak. İyi bak Sakarya'ya, Dumlupınar'a, top sesleriyle gürleyen Afyon Ovası'na iyi bak. Masmavi Ege'ye, Aydın'ın efelerine, Sarı Zeybek'in hikayesine iyi bak. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayrılmayan, Cumhuriyet ya haykıran, altı oklu bayrağımızı şan ve şerefle dalgalandıran, emeğini mücadelesiyle taçlandıran, İl Kadın Kolları Başkanımız Sayın Ayşe Özdemir'e ve Yönetim Kurulu'na, İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcılarımız Sayın Meral Boruzan ve Sayın Fatma Yıldız'a, Efeler İlçe Kadın Kolları Başkanımız Sayın Özlem, Özlem Ekiz ve Yönetim Kurulu'na, Germencik İlçe Kadın Kolları Başkanımız Sayın Didem Gümüş ve Yönetim Kurulu üyelerine, Koçarlı Belediye Meclis Üyemiz Sayın Hicri Gül Eroğlu'na, İncirliova Belediye Meclis Üyelerimiz Sayın Derya Oktay, Sayın Aygül Özçelik, Sayın Bediha Gümel Karasu'ya, davetimizi kırmayıp aramızda bizleri onurlandıran Efeler Belediye Başkanımız Sayın Anıl Yetişkin'in değerli annesi Fatma Yetişkin'e, İncirliova Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız Sayın Belgin Güler ve Yönetim Kurulu üyelerine, Aydın İş Kadınları Derneği Başkanı Sayın Nebahat Üstüner ve Yönetim Kurulu üyelerine, kadın dayanışmasının en güzel örneğini yansıtan, varlıklarıyla şehrimize ve partimize değer katan çok değerli yol arkadaşlarımız. İncirliova İlçe Kadın Kolları Başkanımızın düzenlemiş olduğu Cumhuriyet Balomuza teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, dileklerimi sunuyorum.